Alerjik rinit çocuklarda burun alerjisi adıyla bilinen burunda tıkanıklık, akıntı ve şişlik olması durumudur. Mevsimsel özellik gösterebileceği gibi yıl boyu da tüm çocukları etkileyebilen bir durumdur. Hastalıkta solunum yollarının ilk organı burun olduğu ve havayı ilk önce tutup ısıttığı ve mikroplardan arındırıp zararlı tozları arındırdığı için burnun rolü büyüktür. Alerjisi olan, yatkın olan bireylerde solunan hava içerisindeki alerjenler ilk önce burna alındıktan sonra burun içerisinde bir tahriş oluştururlar. Alerjenler dışında sigara dumanı, egzoz gazları ve hava kirliliği de aynı etkiyi yapabilmektedir. Burun içerisinde oluşan tahriş sonucu burun içerisinde kronik bir iltihaplanma durumu oluşur ve buna bağlı olarak tıkanıklık ana belirtidir. Bunun dışında çocuklarda ardı ardına olan hapşırıklar, burun kaşıntısı, geçmeyen geniz akıntıları da semptomlar arasında olabilmektedir. Burun içerisinde yüz kemiklerinin içerisinde bulunan sinüs denilen boşlukların açıldığı delikler vardır. Mevsimsel alerjisi ya da pereniyal alerjisi olan çocuklarda burnun içerisindeki bu deliklerde kolayca tıkanabildiği için bu çocuklarda sinüslerin iltihaplanma durumu, yani kronik sinüzitler daha sık gözükür. Çocuklar bize ilk geldiklerinde tekrarlayan hapşırık, burun akıntısı, şeffaf burun akıntısı, burun kaşıntısı semptomları varken olaya kronik sinüzit ilave olduğunda burun akıntısının koyulaştığını, tıkanıklığın daha da arttığını gözlemlemek mümkündür. Alerjik rinitte, yani burun alerjisinde temelde mutlaka bir genetik temel bulunması esastır. Hastalar bunu anımsamasalar bile daha detaylı sorgulamada aile bireylerinden bir ya da birkaçında alerjik hastalıkların varlığı gözlenir. Bu alerjik temel tek başına yeterli değildir. Alerjik temelle doğan çocuk etraftaki alerjenlerle karşılaşması, hava kirliliğine maruz kalması ve özellikle sigara dumanına maruz kalması sonucunda tüm belirtileri ortaya çıkarır. Alerjik rinit belirtileri çocuklarda burunda tıkanıklık, şeffaf su gibi burun akıntısı, ardı ardına olan hapşırık nöbetleri, burunda kaşıntı, gözlerde sulanma olabilmektedir. Tüm alerjik hastalıklarda olduğu gibi alerjik rinit tedavisinde de asıl temel tedavi metodu alerjenin bulunup saptanması ve bunun uzaklaştırılmasıdır. Alerjenin bulunup saptanmasında günümüzde iki metot kullanılmaktadır. Bunlardan bir tanesi deri prik testi, diğeri de spesifik alerjen immünoglobulin E dediğimiz testtir. Bunları yaş grubuna göre çocuklarda tercih ediyoruz hekimler olarak. Ve sonuçlara göre de alerjen tespiti için uğraşıyoruz. Çocuklarda alerjik rinitte sorumlu olabilen alerjenlerin başında ev tozu akarları, birinci sırada, polenler ikinci sırada gelmektedir. Bunun dışında hayvan tüyleri, nem, rutubet, küf gibi şeyler de sebep olabilmektedir. Eğer alerjeni tespit edebiliyorsak ona yönelik önlemler birinci aşamada uygulanır. Örneğin ev tozu alerjisi saptanan bir çocukta evin tozdan arındırılması esastır. Küçük çocuklarda özellikle toz tutucu oyuncaklar çevreden uzaklaştırılmaya çalışılır. Yün özellikle tozu en çok barındıran şey olduğu için özellikle çocukların yattığı odalarda yün yatak, yün çarşaf, yün yastık, yastıkların bulunmasını istemiyoruz. Onun haricinde halıların uzun tüylü ve yünden oluşmuş olmasını istemiyoruz. Çocukların odasının daha sade bir şekilde hazırlanması, eşyaların daha az olması ve toz barındırmamasını öneriyoruz. Bu örneği verdikten sonra ilaç tedavisi nedir diye aklımıza geliyor. Alerjik rinitte bu genel önlemlere dikkat edildikten sonra çocukların rahatlamasını ve şikayetlerin azalmasını sağlamak için bazı ilaç tercihlerimiz olabilmektedir. Bu gruptaki ilaç tercihleri birincisi antihistaminikler, ikincisi lökotrien reseptör antagonistleri, üçüncüsü de burna lokal olarak uygulanan burun damlaları ve spreyleri olmaktadır. Bunlara yanıt genellikle tamdır. Ancak şu unutulmamalıdır ki alerji tedavisi uzun süreli ve zahmetli bir tedavidir. Çok kısa sürede düzelme veyahut da çok kısa sürede tüm semptomların kaybolması beklenmemelidir. Bunun haricinde hastaların bize sorduğu alerjik rinitte, yani burun alerjisinde acaba aşı tedavisi uygulanabilir mi? Alerji testiyle tespit ettiğimiz alerjen eğer fazla sayıda değilse sıklıkla tercih edilen bir alerjendir ya da iki alerjendir ve çocuk yapacağımız tedaviye yanıt vermiyor veyahut da alerjen uzaklaştırılamıyorsa aşı tedavisi denenebilir. Fakat aşı tedavisi asla birinci basamak tedavi değildir. Çünkü biliyoruz ki alerjik rinit genetik bir hastalıktır. Bugün ev tozu alerjisi olan ve aşı tedavisi uygulanan bir çocukta hayatın ilerleyen dönemlerinde bu genetik temel devam ettiği için başka alerjenler çıkabilir ve başka şeylere alerji geliştirebilir. Bu nedenle aşı tedavisi birinci basamakta düşünülmemesi gereken bir tedavidir.